Dünyaya açılan penceresi Haberin Sonu D C Haber'den merhabalar. Bugün dört Ocak iki bin yirmi üç. Bugünkü Sarı Koltuk program konuğumuz Saadet Partisi Çukurova İlçe Başkanı Sayın Sadık Öngüç. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yusuf Bey. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Başkanım yine bugün on numara beş yıldız böyle karizmanız her zamanki gibi.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hep öyle diyor arkadaşlar. Sağ olun.
Ama maşallahınız var başkanım ya.
<laughs> Allah razı olsun. Sağ olun. Siz de öylesiniz. Teşekkür ederim Yusuf Bey.
Peki başkanım, hazırsanız başlayalım.
Tabii tabii biz hazırız.
Sayın Başkanım, Sadık Öngüç kimdir desem kendinizden kısaca bir bahseder misiniz?
Evet. Sadık Öngüç Allah'ın bir kulu. <laughs> Öyle başlayalım. Ee, Adanalıyız.
Evet.
Ee, babadan oğula elhamdülillah milli görüşlüyüz. Allah anamızdan babamızdan razı olsun. Bizi bu davada küçük yaşlarda buluşturdu. Ee, Milli Görüş'ün hemen hemen Adana'da birçok kademesinde bulunduk. Ee, Gençlik kollarından, Milli Gençlik Vakfı'ndan, işte e, yine ilçe yönetimlerinden, il yönetiminden sonra e, ilçe başkanı Rabbimize lütfetti, olduk. Ticaretle uğraşıyoruz. İnşaat malzemesi e, toptancılığı yapan bir firmam var.
Evet.
E, Türkiye'de en zor yapılması gereken iki şeyi yapıyoruz. Bir ticaret, bir de siyaset.
Siyaset.
Evet. Bu iki kulvarda da e, elhamdülillah gücümüzün yettiği kadar e, gayret gösteriyoruz, çalışıyoruz. Yaklaşık e, on beş aydır da Çukurova İlçe Başkanlığı görevini yürütüyoruz. E, sahadayız. Mücadelemizi, Erbakan hocamızın bize emanetini e, bu kulvarda e, evet taşımaya devam ediyoruz.
Yani bıraktığı bayrağı taşımaya devam ediyorsunuz.
Allah Erbakan hocamızdan da razı olsun. Kendisini de buradan rahmetle anıyoruz.
Allah rahmet eylesin diyelim.
Bize çok güzel bir emanet bıraktı. Biz de kendi gücümüzle bu emaneti layık olduğu yerinde e, yapmaya gayret gösteriyoruz.
Peki Sayın Başkanım, Yunus Emre'nin bir sözüyle ikinci soruma geçeceğim.
Buyurun.
Demin çok güzel dediniz. Yani milli görüşün en alt kademesinden buralara kadar geldim.
Evet, evet, evet,
Hani Yunus Emre'nin bir deyişi vardır. Hamdım, piştim.
evet.
Siz de artık pişmişsiniz artık siyasetin içerisinde, ticaretin içerisinde.
Elhamdülillah eksiklerimiz var tabii ki, eksiklerimiz var. Ee,
Bununla beraber sormak istediğim soru şu. Saadet Partisi gelenekçi mi, yenilikçi mi?
ikisi de var. Yani e, biz gelenekleri ve örf adeti olan bir teşkilatız.
Ama yeniliklere de çok açık bir partisiniz.
Ee, evet, yeniliklere de çok açık bir partiyiz. Ee, yani bir dava büyüklerimize bizim e, Saygımız, sevgimiz e, ve onların göstermiş olduğu yoldan e, kolay kolay sapmayan bir partiyiz e, gelenekler açısından.
Evet.
Yenilikçi olarak da efendime söyleyeyim, yani yenilikçilik derken e, sadece e, bireysel anlamda değil de teknolojiyi de çok iyi takip eden bir partiyiz.
Anladım.
Birbirinden değerli genel başkan yardımcılarımız var. İşte genel başkanımızın önderliğinde e, hem geleneklerimizi koruyoruz hem de e, şu anki ortama, e, sizin tabirinizle yenilikçi diyebiliriz, o ortama ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Ama gençlere de çok önem verdiniz. Bu son dört beş yıldır hep gençlikle böyle yol alıyorsunuz.
E, evet, evet. Yani hem genel merkez düzeyinde, yani genel başkan yardımcılarımız düzeyinde hem de il başkanları düzeyinde bir gençleşme e, durumumuz var.
Genç. Evet.
Bizdeki e, yani partimizin her üyesi, yaşlı genç diye ayrım etmeden hepimiz için bir değerdir. Yani biz e, bir dava büyükleri deriz biz ona. Dava büyüklerimizi kenara atmayız. Onlarla istişarelerimizi yaparız. E, bize yön çizerler. E, sürekli irtibat halindeyiz. E, mesela biz Çukurova ilçemizde yapıyoruz. Evlerinde ziyaret ediyoruz. yetmiş yaşına gelmiş, seksen yaşına gelmiş dava büyüklerimizi. E, gidip ellerini öpüyoruz, ziyaret ediyoruz. Onlardan hala fikir alıyoruz. Yapmamız gerekenlerle ilgili bize yol göstermelerini söylüyoruz. İşte genç e, kardeşlerimiz var. Genç kardeşlerimizle de efendime söyleyeyim, e, partimizi daha nasıl yüksek noktalara, iyi noktalara getirebiliriz? Onların e, istişarelerini yapıyoruz. Yani bizim için e, teşkilatımızın her bünyesindeki insan yaşlı genç ayrım etmeden e, bildiğimiz davayı, yolumuzu sürdürmeye gayret gösteriyoruz. E, dediğim gibi e, Allah Erbakan hocamızdan razı olsun. Yani bu açıdan e, bize her kuşakta, her e, her e, ilerlediğimiz her günde muhakkak hem dava büyüklerimizin metotlarını e, hem de kendi metotlarımızı bir araya getirip hem yenilikçi hem e, gelenekçi e, sizin tabirinizle e, olmaya gayret gösteriyoruz.
Yani e, gelenekçi mi yenilikçi mideki kastım şöyle. Evet, açıklamanız gayet e, net bir şekilde verdiniz de Sayın Başkanım. Son beş yıldır ben Saadet Partisi'ni takip ediyorum.
Evet.
Özellikle böyle gençlerle böyle yoluna gidiyor artık. Gençlere çok güzel yollar açıyorlar.
Evet.
Efendime söyleyeyim, biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi tabii ki partinin büyükleri, geçmişten gelen abileri, babaları, dedeleri diyelim.
Tabii, tabii. Evet.
Onların da tabii ki fikirlerini alıyorsunuz.
Muhakkak.
Gönüllerini kırmadan, etmeden yapacağınız işlemleri, eylemleri ona istinaden şey yapmıştım.
Siyaset ayrıca Yusuf Bey tecrübe işi. Yani e, evet gençleşmemiz lazım, genç gençlere yol açmamız lazım ama tecrübe de lazım. Tecrübe de belli bir yaş grubunda var.
İlla ki tabii ki onlar birçok şeyden gelmişler yani.
Yani o yüzden evet faydalanmak gerekiyor. Ben o açıdan söyledim.
Peki, teşekkür ederim Sayın.
Mesela biz e, araya girdim. Genel Merkezimizin tanıtma başkanlığı e, çok güzel videolar yayınlıyor.
Günün ehemmiyetiyle ilgili, işte hükümetin yapmış olduğu politikalarla ilgili.
Teknoloji de zaten hani yenilikçi mi derken hani sadece gençlikten değil.
Evet, orada orada gençlere de biz yani mesela en çok izlenme oranı gençlerde var. O videolarımızı çok izleniyor.
Gençlerde oluyor. Evet.
Bu açıdan da e, o şekilde gençlerle de ve yenilikçiliğe de o katkımız oluyor diye düşünüyorum yani.
Yani gündeme bir şekilde öyle istişare ediyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. Evet. Biz elli üç yıllık partiyiz yani.
Evet. Peki Sayın Başkanım, Türkiye bir seçim atmosferine girdi biliyorsunuz.
Evet. Artık girsin ya.
Yani mensubu e, bulunduğunuz Saadet Partisi de Altılı Masa'nın içerisinde söz sahibi, hak sahibi.
<laughs> Evet. Evet.
Onların da gerçekten güzel fikirleri var, güzel demeçleri var. Altılı Masa'nın söz sahibi olarak mesela iktidarla değil de niye Altılı Masa'ya partiniz geldi? Mesela iktidarın, iktidarla kol kola girseydiniz şu an belki birçok yerlerde, güzel yerlerde bakanlarınız, bürokratlarınız olurdu.
Evet.
Yani iktidar değil de niye Altılı Masa?
Son cümlenizden e, hareket edeyim yani iktidar. Şimdi e, biz de konforlu bir siyaseti düşünebilirdik.
Yani.
Yani işte tabiri caizse bir elimiz yağda bir elimiz bağda olabilirdi. Saadet Partililer her zaman zoru başarmıştır. Erbakan hocamız da öyle rahmetli. Her zaman Erbakan hocamız zorlukla mücadele etmiştir ve e, muvaffak olmuştur. Geçmiş dönemlerde de e, koalisyonların içinde bulunmuştur, ittifaklar yapmıştır. Anlatabildim mi?
Yani bir yıla yakında bir başbakanlık süreci geçirdi.
Yani evet, baş on bir ay, on bir ay başbakanlığı dönemi, doksan altı doksan yedi döneminde biz hep zoru seçmişizdir. Ee, dediğiniz gibi yani iktidara yakın olabilirdik, Cumhur İttifakı'nın içinde olabilirdik. Genel başkanımıza belki bir bakanlık, efendime söyleyeyim bir üst düzey bir görev verilebilirdi. İşte bizim on beş yirmi tane belki milletvekilimiz olabilirdi. Ama bizim amacımız e, bir yerlerde milletvekilimiz olsun. Tabii ki siyaset yapıyoruz, milletvekilimiz olacak. Bir yerlerde koltuklarda biz oturalım değildi. Amacımız bu memleketi e, nasıl refah düzeyine çıkarabiliriz? Adil paylaşım nasıl yapabiliriz? E, bu konularda bir de altılı masa içerisindeki bizim e, olmamızdaki amaçlardan biri de en büyük amaç bence e, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geri dönülmesi.
Parlamenter sistem.
E, ben altılı masayı e, bir değer olarak görüyorum. Niye değer olarak görüyorum? Altı tane farklı insan, altı tane farklı görüşte, dünya görüşü farklı, din görüşü farklı, belki dünya yaşantısı farklı. E, bu partiler bir araya gelmişler. E, memleketteki sıkıntıları nasıl çözebiliriz diye e, bir masa etrafında toplanmışlar. Bu çok kıymetli. Bakın Rusya ile Ukrayna, Yusuf Bey, bir yılı aşkındır birbirini öldürüyor.
Savaştılar, evet.
Savaştılar. E, çok e, kötü hadiseler meydana geldi. Ama ayda bir, iki ayda bir neyse bir araya gelip bu savaşı nasıl durdurabiliriz diye bir masa etrafında konuşuyorlar. Bu insanlar birbirlerini öldürüyor Yusuf Bey.
İstişare de ediyorlar yani.
Yani biz Türkiye'de altı tane farklı düşünen bir partiyle bir araya e, Gelmemizde ne sakınca olabilir? Yok çatlak var, yok patlak var. Bunlar zaten Cumhur İttifakı'nın e, içeriye çomak sokmasıdır bizim Adana tabiriyle. Ama altılı masa kararlılıkla devam ediyor. E, İlla ki tartışma çıkacak. Yani insanlar e, hep aynı düşünmeyebilir. Ama bu e, tartışmayı da çözüme ulaştırarak, sorunları da çözüme ulaştırarak gidiyorlar yani. Mesela o gün Kemal Bey ile Meral Hanım bir araya geldiler.
Evet.
Niye? Ondan önce bir Saraçhane ile ilgili bir e, aralarında e, mevzu geçti. E, işte sosyal medya üzerinden, e, yayın üzerinden birkaç kez bazı cümleler kullandılar. E, Cumhur İttifakı dedi ki tamam bunlar artık bitti. Yani e, çatışma başladı, hızlandı işte Meral Hanım'la Kemal Bey arasında bir soğuk rüzgar var. Hemen karşılık verdiler. İkisi Ankara'da bir araya geldi. Ne kadar güzel bir şey yani. Anlaşsınlar, anlaşmasınlar. Yani sorunlarımızı konuşarak bir araya gelerek bir çözüme ulaştırma yoludur. Altılı Masa da e, bu noktada inşallah e, bu problemleri çözecektir. Bizim orada olmamızı da çok değerli buluyorum. Yani sahada bazen soruyorlar ya işte sizin Cumhur İttifakı'nızda olmanız lazım, işte aynı kökenden geliyorsunuz e, deyip AK Parti ile ilgili bize çok da soru geliyor. E, bizim orada olmamız e, bir köprü niteliğindedir aslında. Yani e, çok farklı söylemler duyuyoruz sahada. Yani işte sizin orada ne işiniz var, onlar şöyle, onlar böyle diye ben burada kullanmak istemiyorum o cümleleri. O cümleleri duyduktan sonra da ben iyi ki de o masadaymışız diyorum. Çünkü gerçekten köprü vazifesini yapıyoruz orada. Ee, inşallah seçimlerde de bunu göreceğiz. Ee, zaten seçimlerde yakın, yani gününde olmayacağı kesinleşti. Ee, geri çekilme.
Nisan deniliyor. Nisan'ın içerisi, başı, ortası gibi deniliyor.
Nisan, Mayıs olabilir. Ee, o yüzden e, ben kıymetli buluyorum yani Altılı Masa'nın, altı liderin bir araya gelmiş olması büyük bir başarı bence.
Şimdi Sayın Sadık Başkanım, ben şunu da öğrenmek istiyorum. Ben sizin partinizi, Saadet Partisi'ni bir okula benzetiyorum. Bu benim nacizane fikrim.
Çok güzel. Milli Görüş Akademisi deriz biz ona.
Yani siz akademi diyorsunuz, ben okul diyorum.
<laughs> Çok güzel.
Yani e, eskilerimizin tabiriyle.
Bizi iyi, bizi iyi araştırmışsınız. Evet.
Niye derseniz şu an ülkemizi yöneten Cumhurbaşkanı, bizim tabirimizle, onların tabiriyle başkan, her neyse,
Evet. Evet.
rahmetlik, Allah rahmet eylesin, Necmettin Erbakan'ın yetiştirdiği bir talebeydi.
Talebesi. Evet.
Hani ilkokulda nasıl bize A'yı B'yi öğretirler, okumayı öğretirler. Siyasetin en alt kademesinden elinden tuttu, bir yerlere kadar getirdi. Ama her ne hikmetse yollar sonradan ayrıldı. Belki de fikirleri ters düştü.
Evet.
O ayrı bir şey. Yani ben e, şunu demek istiyorum.
Dünya görüşlerimiz ayrıldı.
Hakikaten okulunuz, yani partiniz hakikaten bir okul.
Evet.
Maliye Bakanları, efendime söyleyeyim birçok bakan yetiş yaptı.
elli üç yıllık siyaset hayatında e, her döneme damga vurmuş bir e, partiden bahsediyorsunuz.
Evet.
Yani az ya da çok her dönem muhakkak. Tabii son yirmi yıllık A K P dönemi de bunun içine dahil edersek, biraz önce buyurduğunuz gibi Tayyip Bey e, bizim teşkilatımızda yetişmiş, tabandan yukarıya kadar, en son belediye başkanlığına kadar gitti.
Oradan yetişti geldi.
Belediye başkanlığından sonra işte başbakan, cumhurbaşkanı oldu. Rahmetli Erbakan hocam derdi ki, işte soruyorlar ya hocam siz işte Tayyip Bey'e e, sürekli uyarılarda bulunuyorsunuz. Bazen de sert çıkıyorsunuz. Videoları da var. Yani YouTube'da izleyebilirsiniz.
Evet.
Yani sizin talebenizdi, niye bu şekilde davranıyorsunuz diye sordum da rahmetli hocam e, gayet espriliydi biliyorsunuz.
Evet.
Çok şahane bir cevap vermiştir. E, biz ders anlatırken Tayyip Bey arka bahçede top oynuyordu diye cevap veriyor. Yani biz buradan ne anlıyoruz? Tayyip Bey Erbakan hocamızın hiçbir dersine katılmamış.
Katılmamış.
Yani tembel öğrenciymiş. Katılmadığı için de e, yani muhakkak tabii şimdi neticede elinden tutmuş.
Ama yine de sahipleniyordu. Bizim diyordu. Kardeşimiz diyordu.
Evet, yani biz yine Tayyip Bey'i sahipleniriz.
Evladımız.
Yani biz insanlar üzerinden siyaset yapmıyoruz Yusuf Bey. Biz ilkeler üzerinden, sistem üzerinden siyaset yapıyoruz.
Evet.
Yani şu an Tayyip Bey ülkeyi yönetiyor ama Tayyip Bey'in şahsına karşı bizim bir kin, nefret duyma şansımız yok. Biz zaten e, bu konularda en hassas partileriz.
Evet.
Yani e, birini eleştirirken kesinlikle belden aşağı vurmayız, hakaret etmeyiz.
Kılı kırk yararak şey yapıyorsunuz, evet.
Tabii hakaret etmeyiz. E, o açıdan yani biz sistemi hep eleştiririz. Yani biz sistemin düşmanıyız. Siyasi partiler bu dönemde birbirinin düşmanı gibi e, görünmeye başladı. Aslında e, siyasi partiler birbirinin rakibidir. Tayyip Bey de bizim rakibimizdir. Şimdi altılı masada da biz yarın Allah'ın izniyle Millet İttifakı muvaffak olduğunda, e, e, hükümet kurulduğunda, e, parlamenter sisteme geçildiğinde herkes kendi yoluna gidecek zaten. Herkes kendi yoluna gittikten sonra zaten yani Kemal Bey de bizim rakibimiz, e, Meral Hanım da bizim rakibimiz, Sayın Davutoğlu da bizim rakibimiz, diğer e, birleşenler de bizim rakibimiz zaten. Yani e, o yüzden bu dönemde çok bu konularda e, özellikle hükümet kanadı ikiye böldü memleketi. Yani birbirlerine düşman giymiş gibi siyasi partiler birbirinin rakibidir.
Aynen.
Biz buna çok karşıyız. Ya bakın işte Devlet Bey neler söylüyordu. E, gün geldi, gün geldi, zaman geldi.
Şimdi neler söylüyor?
E, Tayyip Bey'le kol kola oldular.
Kol kola girdiler.
Yani siyaset de böyle bir şey aslında. O yüzden birbirimizi kırmanın, birbirimizi incitmenin bir anlamı yok. Yani gelin ülkeyi hep beraber yönetelim. Yani hedefimiz ülke olsun.
Evet.
Ama belden aşağı vurmalardan, birbirimize hakaret etmeyle yani siyaset yapılmaz.
Bu sözünüze katılıyorum Sayın Başkanım.
Evet.
Ee, geçmişte mesela rahmetlik Erbakan olsun, rahmetlik e, Ecevit olsun, rahmetlik Türkeş olsun.
Ne kadar mütevazilerdi.
Yani bir canlı programa seçimlere yaklaştığı zaman bir canlı program yaparlardı, yayın yaparlardı. Birbirleriyle konuşurken üslupları çok güzeldi. İşte Sayın Erbakan, işte Sayın Bülent Bey, Sayın Demirel Bey gibi.
Evet, evet.
Ama şimdiki üsluplara bakıyoruz, aman yarabbi.
Veya bak,
Yani siyasette cadı kazanı gibi.
evet. Maalesef yani buna biz son derece karşıyız.
Peki Sayın Başkanım, dün Sayın Cumhurbaşkanı emeklilere veren, verilen zamı açıkladı.
Evet.
Efendime söyleyeyim, TÜİK'in enflasyon oranını açıkladı. Zaten TÜİK'e göre ülke Paris, Londra <laughs> ama gerçekten Somali mi dedik?
Londra. Evet, evet.
yüzde yirmi beş bir zam yaptı. Efendime söyleyeyim, bu konuyla ilgili emeklilere verilen zamla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi e, rahmetli Erbakan hocamızın doksan altı doksan yedi o on bir aylık başbakanlığı döneminde Erbakan hocamız e, emeklilerimize, Bağkurlarımıza, işçiye, memura çok muazzam zamlar verdiler.
Bir başbakanlık döneminde yüzde yüz zam yapmıştı.
Evet, çok muazzam zamlar verdiler. Bugünkü gelinen noktayı emeklilerimiz, memurlarımız hak etmiyor aslında Yusuf Bey. Yani ben buradan emeklilerimizin ellerinden öpüyorum. Kendilerine sesleniyorum. Bakın, Erbakan hocamız o dönemin emeklileri, belki şu anki emekliler o zaman çalışıyordu ama babaları, e, amcaları belki emekli olmuştur o dönemde. E, Erbakan hocamızın o dönemde yapmış olduğu hizmet Saadet Partisi'nin dosyasında duruyor.
Evet.
Biz buna reçete diyoruz. Bu reçete bizim elimizde. Ben o büyüklerimin hepsinin ellerinden öpüyorum. Biz size yüzde yüz, yüzde iki yüz zamları vaat ediyoruz. Çünkü Erbakan hocam yapmış bunu. Yine yapabiliriz.
Evet, geçmişte örneği var, emsali var.
Yine yapabiliriz. Yani e, artık özlerine dönsünler. Yani biz kendilerine daha çok oranları vaat ediyoruz. Yani e, sandıkta Saadet Partisi'ne oy versinler ki böyle yüzde yirmi beşlerle basit oranlarla artık e, geçinme devri bitti. Yani TÜİK'in hesapladığı e, hiçbir rakamlara ben ben inanmıyorum yani.
Tutmuyor.
Gerçekten inanmıyorum. Ben de esnafım, ben de ticaret yapıyorum. Ben de sahadayım, ticari sahadayım. Siyasi sahanın haricinde bir ticari saham var benim. Ben de orada görüyorum. Yaklaşık haftada üç yüz beş yüz insanla ben e, ticari konuşmalar yapıyorum. Müşterime gidiyorum, müşterimin yanındaki insanlarla bu mevzuları konuşuyoruz. Yani haftalık benim gerçekten bu konuda görüştüğüm insan sayısı da çok. E, o yüzden e, ben emeklilerimizden e, istirhamım e, biz e, size, evet, size refahı e, adil paylaşımı öneriyoruz.
Ama çok umut bağlamışlardı Sayın Başkan yani.
Yani sandıkta e, inşallah bizi desteklerlerse e, yüzde yirmi beş oran gerçekten çok az. Yani nasıl olduysa e, dün de altmış dört nokta küsür çıkarttılar yani enflasyonu.
Enflasyon.
E, bu da garip. Tam zamlardan önce bu şekilde e, enflasyonun düşmesi. Ya düşsün enflasyon, tek haneye düşsün. Hiç olmasın memleketimizde. Anlatabildim mi? Pahalılığı da önleyemiyorsunuz. Yani Yusuf Bey şimdi sekiz buçuk lira da biliyorsunuz asgari ücret oldu. E, bu ay ve Şubat ayında o sekiz buçuk lira eriyecek.
Ya üretmeyen bir toplumla nereye kadar gidebiliriz yani Sayın Başkan?
Evet. Evet, yani tüketime dayalı, tüketime dayalı olduk artık maalesef.
Tabii ki tüketime dayalı.
Ee, üretim de şart tabii. O noktada şimdi o ayrı bir e, kulvar. Onu konuşursak bayağı uzun zamanımızı alır.
Şimdi rahmetlik e, Erbakan hocamızdan ben de bir şeyler ilave etmek isterim sizin verdiğiniz cevaba.
Tabii tabii tabii.
E, on bir aylık Tansu Çiller'le olan bir hükümet olayında iktidara gelir gelmez Otomatikmen emekliye, işçiye, asgari ücretli yüzde yüzde bir zam yapmıştı.
Evet.
Buna ben e, birebir şahit olduğum için o dönemler Ankara'daydım. E, Şevket Kazan, o zamanki Adalet Bakanı, bir kulis yapıyordu rahmetli, Allah rahmet eylesin.
Evet, rahmetli. Allah rahmet eylesin.
Şevket Kazan, hocam nasıl yapacağız Sayın Genel Başkanım, Başbakanım gibisinden bir soru sorduydu. Gayet net bir şekilde kravatını düzeltti. Hiç unutmuyorum o günü. Bizleri bunu yapamıyorsak burada işimiz yok dedi, çekip gidelim dedi. Ama gülerek o kadar tebessümle, o kadar kibar, mütevazı bir şekilde söyledi ki
Evet. Evet, evet, evet. Allah razı olsun, Allah rahmet eylesin.
efendime söyleyeyim o şeyine şahit olmuştum yani ben.
Milli, size ilaveten milli görüşçüler tekeden süt çıkarır elhamdülillah. Erbakan hocamızın sözüdür yani. Biz tekeden süt sağan, tüt, e, süt çıkarabilen bir teşkilatız. Yani dedim ya bu konuşmanın başında, zoru severiz. Yani zorun da sonunda Allah'ın izniyle başarıya ulaşırız. Çünkü biz Erbakan Hoca'nın talebeleriyiz.
Peki Sayın Başkanım, Çukurova İlçe Başkanısınız.
Evet.
Orada çalışmalar nasıl gidiyor?
Vallahi biz Yusuf Bey bir üç aydır, e, bayağıdır üç aydan fazla da belki oldu, sahadayız.
Hep sahadasınız, görüyorum, duyuyorum.
Evet. E, yani bir otuz kişilik bir yönetimimiz var. E, sahada e, sürekli esnaf ziyaretleri yapıyoruz. Biz bir mahalleye girdiğimiz zaman şöyle bir e, çalışma...
Kapı kapı gidiyorsunuz yani hiç es geçtiğiniz kapı da yok.
Evet, evet, evet. Bir bölge bölge bir de planlı yapıyoruz bunları. E, niye planlı yapıyoruz? Çünkü planlı yaparsanız daha düzgün, daha tertipli oluyor.
Tabii ki.
Bir mahalleye girdiğimiz zaman önce o mahallenin muhtarını ziyaret ediyoruz. Ondan sonra esnafını ziyaret ediyoruz. Parklarını geziyoruz. Parklarda oturan insanlara selam veriyoruz. Herkesin elini sıkıyoruz. Yani hiç ayrım yapmadan herkesin elini sıkıyoruz muhakkak. İşte cami imamımızı ziyaret ediyoruz. Efendime söyleyeyim. O mahallede stand kuruyoruz. Üye standı, üye çalışmalarımız. Orada e, mahalle halkına, oradaki cadde sakinlerine ikramlarda bulunuyoruz. Bu da çok verimli şeyler alıyor. Mesela en son e, ki e, yaptığımız Kenan Evren e, semt pazarının önündeki e, orada evet orada evet, stand açtık.
Onu görmüştüm. Stand falan da açmışsınız herhalde.
Orada da birkaç mesela böyle içimizi ısıtan şeyler oldu. Mesela bir genç bir kardeşimiz geldi, kırk dört yaşlarında, kırk üç yaşlarında, elimi sıktı. Dedi e, başkanım biz on iki yıldır A K P'ye oy veriyorduk. E, ama oradaki yanlışlığı gördük, oradaki hatayı gördük. E, bundan sonra inşallah biz sizi destekleyeceğiz. Masadan da lütfen ayrılmayın. Masadaki yeriniz çok değerli dedi. Bu bizi mutlu etti. Sonra bir teyzemiz geldi, yaklaşık yetmiş beş yaşlarında, ismini unuttum şimdi. Bizden Saadet Partisi'nin bayrağını istedi. Dedik ya, sorduk teyze, dedik, sen bu bayrağı ne yapacaksın? Dedi götürüp balkonuma asacağım. Bu da bizi mutlu etti. Yani sahada e, olumlu şeylerle karşılaşıyoruz. Tabii bunu sandığa yansıtmamız gerekiyor.
Tabii ki illaki.
Sandığa yansıtmamız gerekiyor. E, bu bağlamda da e, yani biz vatandaşımıza güveniyoruz. E, Çukurova halkı biraz daha, Çukurova ilçemiz biraz daha bilinçli.
Daha bilinçli, daha aydın.
Daha bilinçli. Yani e, Biraz önce de söyledim ya, konuşarak birbirimizi anlayabiliyoruz yani.
Ya önemli olan,
O açıdan ben biraz şanslıyım Çukurova İlçe Başkanı olarak.
evet.
Diğer ilçe başkanlarımız bazen zorlanıyorlar biz kendi aramızda muhabbet ettiğimiz zaman. Birbirimizi derdini anlayabiliyoruz, anlatabiliyoruz. İnşallah bu oradaki teveccüh, oradaki yapmış olduğumuz çalışmalar e, sandığa da yansırsa
Sizi de heyecanlandırıyor ama başkanım yani bu tip şeyler.
ya muhakkak heyecanlandırmaz mı? Tabii tabii. Yani e, yani her girdiğimiz iş yerinde hemen hemen efendime söyleyeyim güler yüzden karşılaşıyoruz.
Büyük, büyük bir teveccüh var yani size karşı.
Evet, yine bir şey daha anlatayım. Bir iş yerine girdik. E, üç kişilerdi içeride. Selam verdik, kendimizi tanıttık. E, dedi başkanım biz iki üç saat önce dedik ki ya bu sene hangi partiye oy verelim diye arkadaşlarla istişare yapıyorduk. İstişarede Saadet Partisi'ne oy vereceğiz diye karar aldık dedi. Siz dedi iki üç saat sonra buraya geldiniz dedi. Yani bu dedi bir işarettir dedi bize.
Demek Allah'ın sevgili kuluymuşsunuz başkanım.
Evet, yani bu bizi çok mutlu etti. Ee, inşallah e, dediğim gibi sandığa e, yansıması için elimizden geleni yapacağız. Çalışmalarımız da devam edecek inşallah.
Peki başkanım, son soruma geldiğimde bunu hep merak ettim.
Evet.
Ee, geçen hafta da zaten e, Saadet Partisi'nin size Sarıçam İlçe Başkanı buradaydı. Ona da sordum.
Evet, Murat Başkanımız. Evet.
Size de sormak istiyorum.
Tabii.
Rahmetli e, Necmettin Erbakan hocamızın bir oğlu var biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Fatih Erbakan.
Evet.
Bu size, sizler ona şu gün olmuş yeni parti kurmasına dair o bize hocamızın emaneti diyorsunuz.
Evet, hala öyledir tabii.
Yani onun parti açması size göre çok doğru bir şey miydi? Bugünlere bekleseydi siz zaten onu emanet olarak, hocanın e, yadigarı olarak onu bir yerlere zaten şey yapacaktınız, lanse edecektiniz.
Evet, evet. Muhakkak. Şimdi rahmetli Erbakan Hocam'ın tek oğlu Fatih Bey.
Evet.
E, dediğiniz gibi biz Erbakan Hocamızın emaneti, emanetidir.
Emaneti.
E, işte kendisi genç yaşlarda partinin genel başkanı olmak istedi. İsteyebilir. Her insan, her nefis bir yerlere bir yerlere gelmek ister.
Bunu tadacak yani bir yerler ister tabii ki.
O zamanki dava büyüklerimiz kendisini çok uyardı. Yani babalar, babasının dostları diyelim. Çok uyardılar. İşte yani sen işte bu yaştasın, bu yaştayken bu olmaz. Kendisi Mustafa Kamalak Genel Başkanımızın da danışmanıydı o dönem. Ee, yani çok uyarılarda bulundular. Şimdi Fatih Erbakan Saadet Partisi'nde illaki bir yere gelecekti.
Zaten
Yani kendisi sabırlı olsaydı, e, kademe kademedir bu iş. Ben size ne dedim biraz önce? Biz de bu işe girdiğimizde işte gençlik kollarından başladık, M G B'den başladık.
hamdım, piştim, yoruldum gibi.
Evet, evet, evet. Yunus Emre'nin sözü gibi. E, kendisine çok uyarılar yapıldı. Sabretseydi yani belli bir zaman sonra bir genel başkan yardımcılığı verilirdi. Bir yerde milletvekili adayı olurdu. Yani elbette ki biz ona sahip çıkacaktık. Ama kendisi çok inatlaştı.
Kendileri, kendisinin baba dostlarına sözlerini dinlemedi. Onları kapılarda bekletti. Telefonlarını açmadı. Biz kendilerinden duyduğumuz kadarıyla. Ve böyle bir yola girdi. Önce vakıflaştılar. Sonradan işte siyasi parti kuruldu.
Evet.
Babadan oğula siyaset Yusuf Bey Türkiye'de hiç muvaffak olamamıştır. Siz de eskisiniz. İşte Özal'ın, rahmetli Özal'ın oğlu, evet, rahmetli Türkeş'in oğlu, Menderes'in oğlu, işte İnönüler falan.
Evet, onun geçmişte şey örnekleri çok.
Yani babadan oğula siyaset ülkemizde maalesef bir yere bir yere varamıyor. Ee, ama kendisi böyle bir yol tercih etti.
Peki başkanım, e, orada bir virgül atacak olursak bu üç dört ay sonra yapılacak ama erkenden ama veya da altı ay sonra yapılacak gününde olacak seçimlerde bunların bir şeyi olur mu?
Ee, biz saygı duyuyoruz. Evet, evet.
Yani Saadet Partisi'nin oyunu böl- böler mi yani?
İttifak içerisinde. Yani şimdi tabii tabanlarımız e, hemen hemen aynı.
Aynı.
Taban, tabanlarımız hemen hemen aynı. E, yani e, bir kısım arkadaşlarımız da e, oraya giden arkadaşlarımız da oldu. Ama biz yeni seçmenler de edindik yani. Biraz önce size söyledim.
Siz gençliğe zaten tam tam surat gittiniz başkanım yani.
Yani evet, biz yeni yeni seçmenler de ediniyoruz.
Yenilik, evet.
Yeni seçmenler de ediniyoruz. E, tabii ittifaklar olacak. İttifakların içinde nasıl olacak? Belki de bilmiyorum, Fatih Bey şu ittifakta veya bu ittifakta olacağım diyecek. Çünkü şu anki elli artı bir sisteminde kendinizi bir ittifakın içine atmazsanız bir anlamı olmuyor.
Mümkün değil, evet.
E, İlla ki e, kendisi de bir tercih yapıp e, bir ittifak içerisinde girecektir. E, ama biz e, Allah'ın izniyle Erbakan hocamızın emaneti olan Saadet Partisi'ni bayrağını en yükseklere dikmek için mücadelemizi sürdüreceğiz. Çünkü e, Necmettin Erbakan'ın partisi Saadet Partisi'dir.
Anladım başkanım.
Son noktayı böyle söyleyeyim.
Başkanım, yayınımızın sonuna geldik.
Evet.
Sadık Öngüç olarak son sözleriniz ne olur?
Son sözlerimiz ne olur? İnsanlarımız ümitsiz olmasınlar. Saadet Partisi'nin olduğu bir yerde ümitsizlik olmaz. Şu an gerçekten bir karamsar bir tablo var. Ee, biraz önce de dediğim gibi büyüklerimizden, e, bize daha önceki dönemlerde oy vermiş insanlardan tekrar yuvaya dönmelerini e, umut ediyoruz. Onları davet ediyoruz. E, İnşallah e, bu dönem Saadet Partisi'nin dönemi olacaktır. İnşallah Saadet Partisi e, kazanacak, Türkiye kazanacak, dünya kazanacak. E, biz çalışmalarımıza devam edeceğiz. E, Rabbim inşallah ülkemizde bir an önce e, hem ekonomi açıdan hem ahlaki açıdan hem de siyasi açıdan bir düzlüğe çıkarmasında ben Rabbimden niyaz ediyorum. E, bu konuda da bize de bu fırsatı verdiniz, ekranlarınızı açtınız. E, çok teşekkür ediyorum. E, sağ olun, var olun.
Biz de çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Yani o kadar işinizin seçim arifesinde bize bir yarım saat olsa zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Ee, sevgili izleyiciler, e, bu haftaki Sarı Koltuk programımız da sona erdi. Bir dahaki haftaya buluşmak üzere, hoşça kalın.